Ulan ah be. Bir gün önce alsam şu tekneyi her şey tamamdı ha. Alacaktım kayıtları, geçecektim Zeliha'nın karşısına. Al diyecektim. Özgürlüğü. Ver bakalım hisseleri. Ulan Berat'ın suratı ne hale gelecekti ha. Ah, ah. Verecekler, verecekler de. Uğraştırıyor namussuzlar.
Siraç'ın bir arzusu var. O da sizi görmek.
Siraç bir katil. Pelin'in bu konudaki tavrı da belli. Daha fazla üstüne gitmeyin isterseniz ha.
Cezası henüz kesinleşmedi.
Hı.
Davalarda büyük sürprizler olabiliyor. Zeliha Bakırcı'nın davasında olduğu gibi.
Ne olmuş ona?
Hikayeyi biliyorsunuz zaten. Son olarak kamera kayıtları çıktı ortaya. Yani gerçi kayıtlarda sıkıntı var. Şu an inceleme aşamasında ama.
Bunun Siraç'la ilgisi nedir?
Siraç'ın davasında da böyle sürpriz gelişmeler yaşayabiliriz. Söylemek istediğim bu. Hoşça kalın.
Baba ben toplantıya katılabilecek durumda değilim, kusura bakma.
Sen merak etme Pelin'ciğim. Ben babana eşlik ederim.
İstemez. Ben kendim giderim. Sen şirketimizin başka işleriyle ilgileneceksin Şebnem. Bu projede yoksun.
Peki. Sen bilirsin.
Ulan her şey o kayıtlarda. Her şey. Kayıtlar poliste, hisseler Zeliha'da. Zeliha hapiste. Ay, kötü gün dostum benim be. Efendim bebeğim.
Yusuf, seninle acil buluşmamız lazım.
Hay hay, sana yardım etmek benim için zevktir. Tekne aldım yeni. Gel istersen orada konuşalım.
Oo, hayırlı olsun. Ver bakayım adresi, geliyorum.
Tamam, mesaj atıyorum.
Tamam.
Hadi bay bay. Allah işte bir kapıyı açıyor, bir kapıyı kapıyor.
Abi merak etme. Döner dönmez taburcu edeceğim ben.
Lan oğlum ben değil, dışarıdakiler merakta.
Abi tamam, halledeceğiz dedik. Allah Allah.
Kim öldürmek istiyor lan Siraç'ı? Kim lan? Gel bakayım. Ayrılın. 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 Gel. Gel. Ayrılın. Göreceğiz lan. Göreceğiz.
Afiyet olsun İsmail.
Ya babamla aşağıdaydın, sana almadım. Buyur iç.
Yok, sağ ol. Düşünseydin yeterdi. Adımız cennet değil ki. Ne yaparız?
Ya Allah seversen kinaye etme Kudret.
Var mıymış hayattan bir haber?
Yok.
Görüyor musun? Bir geçmiş olsun demeye bile gelmedi Cennet Hanım.
Saçmalama Kudret. Nasıl gelsin? Bizi bile zar zor tutuyorlar burada. Görmüyor musun? Sen de eve git. Ben buradayım. Mahkumdur diye almıyorlar zaten içeri.
İsmail, şuradan şuraya gitme. Ben oğlumu bırakmam.
Ey, ne istersen onu yap.
Berat mı var içeride?
He.
Sen niye girmedin?
Tövbe bismillah. Kudret, bize ne? Ha? Çocuklar belki özel bir şeyler konuşuyorlar. Allah Allah, herkese teftiş edip durma. Cenderme kesildin başıma ha. Bir rahat ol. Herkese bir rahat ver. Tövbe tövbe.